Herkese selam. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Uzun süredir bu girizgahla hiç video çekmiyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk sene falan oldu. O yüzden bir heyecanlı hissettim. Şimdi e, dışarıya çıkacağız aslında ama e, birkaç aldığım şeyler birikmişti. Onları size göstermek istiyordum. Böyle video içerisinde video çekiyor gibi bir duruma girdim. Yine telefondan çekiyorum e, kolay olsun diye. E, o yüzden sürekli <laughs> kamera yerine kendime bakıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi ufak tefek aldıklarımı size göstereceğim. Birkaç kargom var, onları da birlikte açalım. Ee, ama önce size bir şey önermek istiyorum. Ben uzun süredir daha önceki videolarımda da söylemiştim, yanlış hatırlamıyorsam. Kahve dünyasından çekilmiş kahve alıyorum. Bu şekilde bir e, kese kağıdına koyuyorlar ve şurasında hava geçirmez bir klips gibi bir şey var. O kadar güzel ki yani tadı ve kokusu size anlatamam. Hatta böyle şu an dışına bile, hani şurasından açık değil ama dışarıya bile koku veriyor açıkçası. Benim çok hoşuma gidiyor. Ayrıca elli T L'lik almak istiyorsanız elli T L'lik alabiliyorsunuz. Ya da işte beş yüz liralık almak istiyorsanız beş yüz liralık çektirip alabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok iyi oluyor. Ayrı ayrı poşetlerde de alabilirsiniz. Herhangi birisine giderken hediye götürmek istiyorsanız öyle de küçük paketlerde alabiliyorsunuz. Ama ben genelde böyle büyük alıyorum. Bir de şu klipsi gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Direkt kavanoza bocalamıyorum. Küçük miktarda kavanoza koyuyorum. Böyle haftalık ona ekleme yapıyorum. Bundan mutlaka denemelisiniz. Bence çok iyi. Sonra yakın zamanda yine video çekmiştim bunun için ama açıkçası gösterdim mi, yükledim mi, ne yaptım bilmiyorum. Ee, kuzenimin e, nişanı, düğünü vesairesi işte hani <laughs> var. Öyle bir evlilik sürecinde kendime küpe almak istemiştim. Bazen bana takı da soruyorsunuz. O yüzden bunları göstermek istedim. Bunları oturduğum yerde bir e, takıcıdan açıkçası aldım. Benzerlerini bulursam eğer Trendyol e, linki yapar e, size koyarım aşağıya. Ama zaten bir takı linkim var. Ona e, benzerlerini eklemeye çalışırım. Bir tane şöyle bir takı aldım. Açıkçası bunlar çok da uygundu. Hem evde olsun diye aldım açıkçası. Çünkü bu sene o kadar böyle hani kınaydı, düğündü falan var ki e, bilmiyorum, evde olsun en azından kınalarda eğer başörtümü geriden yaparsam takarım diye düşündüm. Bir de şöyle bir model aldım. Büyük ihtimal ben bunu takacağım. Çünkü anca e, kıyafetime değmeden havada bu kalıyor. Diğeri biraz kıyafetime takıldığı için açıkçası korktum. Hani kulağım yırtılır falan hani diye dikkat edemem. Ama şöyle ki bu yüz elli T L idi.
Bu da iki yüz T L yazıyor arkasında. Bence gerçekten çok tatlılar. Tam da hani benim rengim, böyle bağıran bir sarı değil. Beni yakından takip edenler <laughs> ya da akrabalarım çok iyi bilir. Ben sarı altından nefret ediyorum. Ama artık, e, yer yer kullanıyorum açıkçası. İşte saatim, eşim işte küçük bir bileklik almış falan hani takmaya gayret ediyorum. Bir de yakın zamanda annem çok güzel bir nihale örmüş. Onu da size göstermek istiyorum. Çünkü böyle hani kullanamıyorum bile. O kadar tatlı ki. Şöyle. Ben böyle nostalji şeyleri çok seviyorum. El emeği olan ve bu tür şeyleri ben açıkçası yapamıyorum. Hem zamanım yok hem de çok da kabiliyetim yok açıkçası. Öğrenmem gerekiyor, zaman ayırmam gerekiyor. Çok tatlı böyle. Kuzenlerime de hatta yapmış, çift kat bu. Çok hoşuma gitti. Bunu da size göstermek istedim. Bir fikir olsun diye. Bunları böyle yan yana koyup battaniye falan da yapıyorlar. Kırlent yapıyorlar falan. Annem böyle nihale yapmış bana. Çok hoşuma gitti gerçekten. Şimdi bir de size şey göstereceğim. Yakın zamanda Rossmann'dan bir iki şey aldım. Bir iki tanesi böyle bana zaten tavsiyeydi. Denemek için aldım. Bir iki tanesi gerçekten ihtiyaçtı. Ee, arkadaşım da görüp ve, e, birlikte işte onların yazlığına gittiğimizde kullandığım bir ürün vardı. Böyle V C Aktif Köpük diye geçiyor. Gerçekten çok güzel bir ürün. Sadece işte, e, böyle seramik yüzeylere sıkıyorsunuz ya da tuvalete, el yıkama yerine vesaire. Birazcık bekletiyorsunuz. Hafif ovduğunuzda öyle güzel kokuyor ve öyle parlak gösteriyor ki size anlatamam. Şöyle. Ben aldığımda, e, indirimliydi. altmış dokuz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. İndirimli diye de biraz aldım açıkçası. Çünkü biz evden çalışıyor olduğumuz için, e, ne yazık ki <laughs> bu tür ürünler evde çok fazla gidiyor yani. Sonra yine bana arkadaşımın önerisi şöyle bir ürün vardı. E, bunlar çamaşır yıkama keseleri diye geçiyor açıkçası. Ama, e, ben <laughs> çok da çamaşırları bu şekilde keselerde yıkamıyorum. Sadece ayakkabıları yıkıyorum. Ayakkabıları da <laughs> formül üretmeme bakın şimdi. Eski bir tane, e, böyle yastık kılıfım var büyükçe. Onun içerisine koyuyorum. İşte etrafını böyle güzelce sıkıyorum. E, o şekilde, e, çamaşır makinesine koyuyorum. Ama zaman zaman iç çamaşırı vesaire için de bu şekilde keselere ihtiyaç duyuyorum. Arkadaşım da görmüştüm. Onun tavsiyesiydi. O yüzden Rossmann'dan bu şekilde keselerden aldım. Yine bu da indirimliydi diye hatırlıyorum ama fişi atmışım. O yüzden <laughs> şu anda size fiyat söyleyemeyeceğim. Bu yanlış bilmiyorsam ikili bir şekilde. Şimdi sizinle açıp ben de bakacağım. O üçlü hatta. Şöyle bir kesesi var. Muhtemelen bu iç çamaşırı vesaire için. Bundan bir tık daha büyük mü? Yok, aynısından iki tane var. Şu boyut.
İki adet. Bir tane de bayağı büyük. Bununla ayakkabı falan yıkayabilirsiniz yani şöyle. <laughs> Biraz geriye gideyim. Çok komik. Gayet güzel bence. Böyle çocuk kıyafetlerinizi, bebek kıyafetlerinizi falan da yıkıyorsanız bazı anneler file içerisinde yıkıyor kazana çok değmesin diye. Ee, bunu tercih edebilirsiniz. Üçlü fiyatı gerçekten bayağı uyguna gelmişti. Kalitesi de bu arada güzelmiş. Umarım fermuarları falan çabuk deforme olmaz. Ee, bunu da yine Rossmann mağazasından almıştım. Fiyatını gerçekten hatırlamıyorum. Bulursam link eklerim. Bir de şöyle mutfak bezi aldım. Ben normal e, kare şeklinde ya da dikdörtgen şeklinde zaten mikrofiber bez kullanıyorum ama bunlar da böyle bulaşık altlığını silmek için ya da böyle çok yoğun su birikintisi varsa onu çekebilmesi için şöyle kalınlıkta pof pof, şöyle yakından göstereyim, ürünler kullanıyorum. Daha önce Vileda'nın çoklu almıştım. Onu kullanıyordum. Hatta yine size önermiştim. Bunu da yine denemek için aldım ve bu da indirimdeydi. Üçlüsü elli lira mıydı? Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Ama daha pahalı değildi yani. Bayağı düşmüştü. Bunlar beni bayağı idare eder yani. Rahat dört beş ay idare eder diye düşünüyorum. Ben el bezi çok sık değiştiriyorum. Çünkü evden çalıştığımız için sürekli kullanıyorum ve bakteri birikiyor. Bazıları kaynatmaya gelmiyor. Bu arada el bezi hala ben kaynatıyorum. <laughs> Direkt atmıyorum. Eski usul biraz bazı şeyleri yani hani gidiyorum. Ee, çok fazla bu tür şeylerde tüketim amaçlı bir şeyler yapılsın hoşuma gitmiyor. Şöyle daha önce kullandığım bir kese aldım. Şimdi bunu açmak istemiyorum ama mantığını anlatacağım size. Burada çok güzel köpük e, yapan böyle süngerimsi bir dokusu var. Burası da tamamen peeling için birazcık daha sert bir dokusu var. Böyle bacaklarınızda ya da sırtınızda, hani sivilcenizin olmadığı bir yerde özellikle kullanabilirsiniz. Kadın erkek fark etmez, hani kullanabilirsiniz, yani tercih edebilirsiniz. Renk seçeneği olarak beyaz rengi de vardı ama ben <laughs> pembeyi tabii ki sevdiğim için pembe olanı aldım. Daha önce bundan kullanmıştım zaten. Bu da on dokuz lira mı öyle bir şeydi. Sonrasında şöyle pastelin bir likit farından aldım. Bu efsane bir şey. Ben daha önce bundan kullandım ama aplikatörü hem içi kurudu hem aplikatörü koptu. O yüzden artık şöyle süreceğim ve size göstereceğim. Artık çöpe atma vaktim gelmişti yani. iki üç sene de geçmişti açıkçası. Bu, e, iki yüz yirmi bir numara. Şöyle gözükürse kameraya. Ve birazcık dağıtacağım. O kadar güzel ki. Yani bununla farklı herhangi bir farı karıştırmanıza gerek yok. Tekli kullanabilirsiniz. Şöyle. Bugün hava o kadar kötü ve ben video çekmeyi tercih ettim. Gerçekten aferin bana. Bu şekilde yansımaları var. Artık hani gördüğünüz gibi.
Ya da yani ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama bu şekilde. Çok sabitlemenize de gerek olmuyor. Gerçekten şöyle bakın. Bu kadar yani karışıyor. Hemen böyle zamk kalıyor. <laughs> Bu çok güzel bir şey. Sonrasında e, bir indirim vardı. Ben atıştırmalık olarak sadece e, böyle protein barlar vesaire tüketiyorum. Uzun süredir de Fropie ile tanıştım. <laughs> Şöyle hatta göstereyim. Gerçekten çok güzel ürünleri var. Ee, biz ne kadar oluyor? Bir sene düşürdüm. Bir sene kadar önce falan tanışmıştık Fropie ailesiyle. Böyle tamamen flash indirimde bir ürünleri vardı. Şimdi kargoyu açıp size göstereceğim. Yine e, bu protein barları indirime girmişti. Eşim de ben de bunlardan kullanıyoruz. Artık abur cubur çok fazla tüketmiyoruz açıkçası. Şöyle kutu içerisi dökülmeden gösterebilirsem. E, on iki on iki yirmi dörtlü almıştım ben diye hatırlıyorum. Eşim bakayım hangisinden nasıl almış. Büyük ihtimal aynısından aldık. Kargolar o kadar toz döküyor ve o kadar açılmıyor ki size anlatamam yani. Aa, o da aynısından üç adet almış. Şöyle. Bunlar bize gerçekten uzun süre gider diye düşünüyorum. Benim göstereceklerim, yakın zamanda aldıklarım ya da bana <laughs> hediye edilen şeyler bu şekildeydi. Böyle video çekmeyi gerçekten çok özlemişim. Hava bayağı böyle kapalı, hatta dışarıda şu an yağmur yağıyor ama yine de böyle bir kendimi yani iyi hissettim. Bir şeyler e, size göstermeye çalışıyorken, üretmeye çalışıyorken, zaman ayırıyorken gerçekten iyi hissettim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tür videoları çok seviyorsunuz, biliyorum. Ben de genelde kargoları bekletip sizinle açmaya çalışıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.